İyi mi görüntü?
En güzel çaylardan birisi bu. Normalde demlenir içilir. Bir suya, suda bekletir içilir. Demir hindi var. Demir hindi bizde kalmadığı için gösteremem. Bir de meyan var bak. Meyan kökü. Bunun şerbeti veya suyu yapılıp içildiğinde bunun içimi de güzel. Hem harareti alır, hem susatmaz, hem de rahatlatır insanı. Şimdi bu hibiskus C vitamini yönünden zengin. Hem koruyucu özelliği var, hem enfeksiyonlara karşı rahatlatır, hem bize serinlik verir, hem su alır. Demirinde hakeza şerbeti karaciğere çok güzel gelir, bağışıklığı kuvvetlendirir. Bu hem karaciğer, hem böbrekler, hem idrar yolları, hem sindirimde etkili. İçimi de gayet güzel. Yazın soğuk içmeyeceksin. Yazın sıcağı sıcak keser, soğuğu soğuk keser arkadaş. Yazın aşırı, yani böyle soğuk, aşırı soğuk ettikçe şimdi yani soğuk içtiğinde içeri soğuk gidiyor. Dışarısı sıcak, aşırı sıcak. Dolayısıyla bu sefer hararet yapar, bol terleme yapar. Ama sıcağı sıcağına giderirsen, mesela çay gibi, ıhlamur gibi, buna benzer bu hibiskus da, bunlar da şu pek sıcak şerbet içilmez. Genelde soğutulup içiliyor. Bunlar da harareti keser hem de vücuttaki su kaybını engeller. Öyle bunları içtim de güneşte gezeceğim anlamında değil ama.